Tarih ilmi herkese lazım ve ben size bunu matematikle ispatlamak istiyorum. Önce biraz temel matematiğe dönelim. Sıra sayıları veya sayı doğrusunda bir sonraki sayıyı bulma. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 soru işaretli yere ne gelir? Rahatlıkla 3 diyebiliyoruz. Birer birer artıyor. Soruyu biraz zorlaştıralım. Eksi 4, eksi 1, 2 soru işaretleri yere ne gelir? 3 3 arttığını fark ettik ve rahatlıkla 5 diyebiliyoruz. Soruyu birazcık daha zorlaştıralım. Eksi 20, eksi 13, eksi 6, 1, 8 soru işaretli yere ne gelir? Birazcık daha dikkatli incelemek zorunda kaldık. 7 7 arttığını fark ettik ve rahatlıkla soru işaretli yere 15 geleceğini söyleyebiliyoruz. Bilgilerimizi biraz tazeledikten sonra şimdi esas sorumuza geçebilirim. 0 soru işaretli yere ne gelir? 1, 3, 5, 10, 1 milyon, 100 milyon, sonsuz veya eksi sayılar. Aklınıza her şey gelebilir. Aklınıza her şeyin gelebilmesinin sebebi bir temel olmaması. Zaten bütün mesele de burası. Bu soruların tarihle irtibatına gelince işte buradaki sıfır şimdiki zamandır. Soru işareti de gelecek zamandır. Eğer geçmişe doğru herhangi bir bilgimiz yoksa geleceğe dair hiçbir fikir yürütemeyiz. Bırakın geleceği, şu anda nerede olduğumuzu bile bilemeyiz. Şu anda olduğumuz yeri bile anlamak için, bugünümüzü anlamak için mutlaka tarih bilmemiz gerekiyor. Eğer geçen sene olan hadiseleri bilmezsek bugün ne olduğunu anlayamayız. 10 sene önceki hadiseleri bilmezsek bugün ne olduğunu tam manasıyla kavrayamayız. 100 sene önce etrafımızda neler olmuş anlayamazsak bugünü çözemeyiz. 1000 yıl öncesinden başlamazsa bu iş ne olursa olsun eksik kalır. Doğru düzgün tarih bilgisi olmadan şu anda nasıl burada durduğumuzu bile anlayamayız. Şu anda eğer ben sizin karşınızdaysam bu geçmişte yaşadıklarımız ve gelecekte yaşayacaklarımız için bir sıfır noktasıdır. Peki sizce tarih ne zaman başlar? Elimizdeki ilk yazılı metinlerin olduğu zamandan mı başlatacağız? 1000 sene önce mi? 100 sene önceye de herkes tarih der. 10 sene önce kaç kişinin kafasında tarih olarak vardır? Geçen seneden beri yaşadığımız bu pandemiden beri yaşadıklarımızı tarih olarak değerlendirmek ne kadar mümkün? Dün akşam yaşadığınız şeyler sizin için bir tarih değil mi? Aslında artık biraz farklı düşünmemiz gerekiyor. Tarih deyince sadece tarih kitaplarında bize anlatılan atalarımızın, şu anda hayatta olmayan insanların yaşadıklarından ibaret bir şey değildir tarih. Kendi aile tarihimiz de bunun içindedir. Dün yaşadıklarımız da bunun içindedir. Geçen hafta komşumuzla yaşadıklarımız da bunun içindedir. Her şey tarihin konusudur. Ve en enteresanı da bugün yaşadıklarımız tarihin konusudur. Çünkü gelecek zamanın tarihindeyiz.
Biz bugün bazı insanlar için geçmişte atalarımız şöyle yapardı, geçmişteki insanlar böyle yaparlarmış, bu memlekette eskiden şöyle olurmuş gibi tarihi lafızlar kullanıyoruz. Ve şu an yaşadıklarımız, bizim bugün yaşadıklarımız gelecek yıllar için tarih olacak. Gelecek nesiller tarihte atalarımızın başına pandemi diye bir şey gelmiş, şöyle yaşamışlar, şu kadar süre evlerde şunları yapmışlar diye anlatacaklar. Bugün yaşadığımız her şey tarihin konusu. Tarihte de insanlar aynı bizim yaşadığımız gibi yaşadılar. İçindeydiler. Geçmişi ve geleceği çok az düşündüler. Kendileri kadar düşündüler. Tarihe geçmek çok fazla hayallerinde yoktu belki. Ama geçtiler. İyilikleriyle veya kötülükleriyle tamamı tarihe geçti. Tecrübeden ders çıkarttığımız şeyler de aslında tarihten çıkarttığımız derslerdir. Kendi tecrübemiz veya başkasının tecrübesi demek tarihte yaşanmış bir hadisedir. Şimdiye onu uyarlayıp gelecekte bu hatalardan sakınmak içindir. İyi bir şeyler yapılmışsa tekrar edelim. Kötü bir şeyler yapılmışsa bundan sakınalım diye zihnimize kodlanmıştır. Tarih tekerrürden ibarettir sözü de zaten bunu anlatmak için. Tarihte bazı şeyler döngüler halinde tekrar eder. Siz burada iyileri tekrar edin, kötüleri tekrar etmeyin. Aman ha dikkat edin diye atalarımız bize bunu uyarmışlar. Özellikle belli bir yaşı geçtikten sonra insanların şimdiki aklım olsa diye başladığı cümleler aslında o zaman tarihi hadiseleri bilseydim, o zaman şu anki tecrübeme sahip olsaydım belki bu hataları yapmazdım diye bir hayıflanmadır. Bir musibet bin nasihatten iyidir sözü de aslında geçmişten, tarihten çok da ders almadığımızı gösteren hazin bir sözdür. Demek ki başımıza musibet gelmeden ondan ders alamamışız. Bin tane nasihat dinlemişiz. Etrafımızdaki insanlar biz bunu yaşadık, bak bu şöyle olacak, böyle olacak diye anlatmış ama biz bunu algılayamamışız. Bu tarihe sahip çıkmamışız ve başımıza bu musibet gelmiş. Halbuki aklı başında insanların olduğu bir cemiyette bu sözün orijinali bence şöyle olmalıydı. Bir nasihat insanı bin musibetten kurtarır. Kur'an-ı Kerim'in de birçok yerinde Cenab-ı Hak bize zaten tarihi hadiselerden kıssalar vererek ibret almamızı emrediyor. Geçmiş ümmetlerin hali, onların başına gelenler, yaptıkları doğru ve yanlış işler bize yol gösteriyor. Peki tarihi bilmek kime lazım? İstisnasız herkese lazım. Ama en çok da gençlere lazım. Çünkü gençler henüz kısa bir hayat yaşadıkları için az hata yapmışlar. Daha önlerinde çok uzun bir hayat olduğu için hata yapma potansiyeline sahipler. Bunların tekrar yaşlıların yaptığı hatalardan geçmemesi lazım. Tekrardan aynı şeyleri tecrübe etmemesi lazım. Bunlar eğer tarihten ders alabilirlerse, kendi yaşlılarının geçmişlerinden, bütün dünyanın geçmişlerinden, belki ilk insandan itibaren herkesin geçmişinden ders alabilirlerse, geleceği çok daha rahat inşa ederler. Çünkü şu anda genç olan insanlar, gelecek nesillerin ataları, bizim geleceğimizi inşa edecek olan kişiler onlar. Biz bu gençlere tarihi anlatmalıyız ki kendilerinden öncekilerin hatalarını tekrar etmesinler. Kendilerinden öncekilerin güzel yaptıklarını gericilik ismiyle kötülüyor insanlar diye ondan vazgeçmesinler. Veya kendilerinden öncekilerin yaptığı yanlışları İnsanlar moda diyerek övünce onun peşine gitmesinler. Yani bir şeye karar verirken sağdaki soldaki insanların o an ne dediğine bakarak değil, tarih boyunca denenmiş bu şeylerin neticelerine göre karar versinler. İnsanlar ilk defa dünyaya bugün gelmediler. Hiç bitmeyen bir tarih akışının içerisinde hem tarih yaşıyoruz hem de tarih yazıyoruz. Atalarımızın yaptıklarıyla övünmek veya yerinmekten vazgeçip gelecekteki nesillerimizin övüneceği atalar olmamız için bugün çalışmamız lazım. Bugünümüzü anlamak için tarih bilmeliyiz. Geleceğimizi dizayn edebilmek için tarih bilmeliyiz. Geçmişimiz hakkında yalan söylenmemesi, kandırılmamamız için tarih bilmeliyiz. Kendimizi tanımak, çevremizi tanımak, kendimizi şekillendirmek, çevremizi şekillendirmek için tarih bilmeliyiz. Bütün bir millet olarak tarihimizi iyi öğrenip iyi öğrettiğimizde göreceksiniz ki gelecek nesilleri inşa etmek hiç de zor olmayacak.